Günaydın arkadaşlar. Bugün bir pazartesi sabahleyindir. Evet, pazartesi de okulda değilim çünkü tatildeyim. O yüzden resmen hafta sonu gibi diye görüyorum bugünü. Gerçekten çok mutluyum. Bugün her şeyi göstereceğim. Yani sabahleyin hazırlanırken aynı zamanda bugün ne yapacağım diye. Bugün bol bol aktivitelerim var. Ders çalışmam var. Arkadaşımla buluşacağım ders çalışmak için. Teyzemle gideceğiz tırnaklarımızı yaptırmaya. Buddy, benim köpeğimi dolaştıracağım. Bol bol şeyler var. O yüzden siz hazırsınız. Benimle günü geçirelim. İlk yapacağım şey banyoya gireceğim. Hazırlanmam lazım. Kıyafetlerimi giyineceğim. Aynı zamanda teyzem de galiba sabahleyin kahvaltı yapıyor benim için. O yüzden banyo yaptıktan sonra kahvaltı yiyeceğiz. Şimdi banyodan çıktım. Gördüğünüz gibi çok güzel ve şık. Saç havlumu bekliyorum, saçımın kurumasını. Şimdi ben telefon açacağım tırnakçı salona. Çünkü söyleyeceğim lütfen bize yer ayırtın. Öylece biz gidince 10-20 dakika falan beklemeyiz. Şimdi makyajımı yapacağım. Göstereceğim nasıl makyajımı yaptığımı. Çok az makyaj genelde sürüyorum ama gene de sevdiğim birkaç ürün var. O yüzden onu göstermek isterim size. İlk başlayacağım şey bir fondöten gibi bir şey. Süngerli. Bunu yeni aldım. Çok hoşuma gidiyor. L'Oreal Paris'in True Match Lumi Cushion Buildable Luminous Foundation ve numara N4'te. Böyle küçük bir yuvarlak gibi bir şey gibi gözüküyor. Şimdi düşünüyorsunuzdur yani Selin bu nasıl bir şey? İşte göstereyim. Açınca bir pudra olarak çıkıyor. Yani pudra değil de süngerli gibi böyle bir küçük bir şeyle geliyor. Eski zamanlarda gibi hissediyorum kendimi bunu kullanınca. Çünkü böyle sürüyorsun yüzüne. Ama açtığında işte sünger gibi gözüküyor. Çok değişik bir şey. Hoşuma gidiyor çünkü çok böyle az sürebilirsin ya da çok da sürebilirsiniz. Şimdi kirpiklere geçiyoruz. Ben genelde hep rimel sürmeyi seviyorum. Bazen kalem de çekerim ama yani genelde rimelle çekiyorum. Ama rimeli sürmeden önce gözlerimi birazcık daha, kirpiklerimi daha kıvırcık olsun diye işte bunu kullanıyorum. Sonradan bunu. En sevdiğim rimel, bir senedir kullanıyorum. Too Faced Better Than Sex rimeli. Daha yeni aldım bir kez daha çünkü öbürüm bitmişti. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Kirpiklerini uzun yapıyor. Aynı zamanda kalınlaştırıyor. O yüzden gerçekten çok seviyorum. Şimdi kaşlara geçiyoruz. En sevdiğim partlarından biri. Ben bir pudra kullanıyorum. Bunu BoxyCharm'dan almıştım. Yani bir paketten. Ve 3 değişik renkleri var. Çok hoşuma gidiyor. Yani değişik rengine göre yapabilirsin. Ama ben hepsini karıştırmayı seviyorum. Sonradan hafifçe kaşlarımı doldurmayı seviyorum. Ve bu benim bitmiş makyaj rutinim. Çok az bir şey gördüğünüz gibi ama ben bu kirpikleri çok seviyorum. Çünkü galiba sanki takma kirpik takmışım gibi oluyor ama yani sadece bir kot, yani sadece bir kezlik sürüyorum rimeli, bir de çok uzun yapıyor kirpik. Sonradan parfüm sürüyorum. En sevdiğim parfümlerimden biri, daha yeni aldım ama çok hoşuma gidiyor. Aslında parfüm bile değil. Bu bir işte bir çeşit yağ ama kokulu bir yağ. İsmi Vanilla Musk. Bunu Whole Foods Market'ten aldım. Yani bildiğiniz Amerika'da bir Doğal, organik satan bir yemekçi var. Yemekçi derken yani market, bildiğiniz ekmek aldığınız yerden. Ve bu çok hoşuma gidiyor. Çok küçücük bir şey. Gördüğünüz gibi çantanıza atabilirsiniz ama çok güzel bir koku veriyor. Aynı zamanda doğal. Bari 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 bari. Bari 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 bari. Aşağı indim, bir de baktım yerde kar var. Çok heyecanlı bir şey çünkü hiç kar yoktu daha. O yüzden ilk defa kar yağdı. Aşağıya geldim, kahvaltı için sade bir tost var. Aynı zamanda portakal suyu içiyorum ve herkes bilir. Ben bir babayım. Şimdi saçımı çıkardım saç havlumdan. Şimdi kuru gibi ama daha tarayacağım. O yüzden birazcık daha dağınık. Ama şimdi ben telefonu açacağım, tırnak salonuna söyleyeceğim. Lütfen randevu yapmak istiyoruz diye. Aynı zamanda yani oraya gidince 10 dakika 20 dakika beklemeyelim diye bizim yerimiz belli olsun. O yüzden bakalım açarlar mı diye ben aramaya çalıştım ama açmadılar. Galiba açık değillerdi. O yüzden bakalım randevu verebilecekler mi? Hi, this is Celine. I'd like to make a nail appointment for 2 pedicures at 10:45. Yeah. Yes, 2 pedicures. See you then, thank you. Bye. İşte şimdi ders çalışacağım. En aşağı galiba bir saat, 1,5 saatim falan var tırnak randevumdan önce ve o saat içinde birazcık ders çalışmak istiyorum. Biraz sonra matematik çalışacağım. Şimdi AP Environmental Science diye bir kurs alıyorum. AP Advanced Placement demek yani bir üst ve birazcık daha zor bir ders. O yüzden bol bol sorularım var bu arada. Yani bütün paket dolu. Aynı zamanda internete girmem lazım değişik sorular öğrenmek için. Ödevim birazcık fazla zaman alıyor. Gerçekten bayağı <laughs> zaman alıyor. O yüzden tırnaklarımı başka bir gün yaptıracağım. Özür dilerim onu gösteremeyeceğim diye. Çünkü gitmeyeceğim yani açıkçası. Ama öyle. Yani böyle işte hayatım böyle. Her şey planlı değil. Her şey illa olacak diye bir şey de değil. Her saniye işte bir şeyler değişebilir. İşte onu göstermek istedim size. Çünkü bilmeniz lazım. Yani benim hayatım mükemmel değil. Her şey iyi yani istediğim gibi gidecek diye değil. Ne olursa olur. Birazcık fazla zaman geçti. Yani haberim yoktu zamanı ders çalışırken. O yüzden şimdi Starbucks'a gitmeye hazırlanıyorum. Kablomu alıyorum, bilgisayarımı alıyorum. Defterlerimi hazırlamaya çalışıyorum, çantamı hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü geç kaldım biraz. O yüzden birkaç dakika çıkacağız. Daha saçımı da birazcık yapmak istiyorum. O yüzden bakalım hepsini yapabilecek miyim? <laughs> Şimdi hazırlandım, gidiyoruz. Ceketimi giydim, botlarımı giydim, her şey hazır. Şimdi çıkıyoruz, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Evet! Walking in a winter wonderland. So say merhaba.
Merhaba?
Yeah, merhaba.
Merhaba.
Just say like merhaba YouTube.
Merhaba YouTube.
Ve şimdi ne yapıyor? You're just gonna say, okay, ready? Şimdi müzik dinliyorum.
Şimdi müzik dinliyorum.
Evet.
Evet.
<laughs> Merhaba YouTube. Benim ismim Selin. And this is Erica.
Я в Starbucks. Я в Starbucks Я утром работал.
No, say what I taught you to say. Okay.
Я утром работал, я у Светы работал.
Merhaba?
Yeah, merhaba YouTube, yeah.
Merhaba YouTube.
Arkadaşımla beraber matematik çözüyoruz. <laughs> Matematik çözüyoruz. Sınavımız var bu hafta. Aynı zamanda gelen haftaya da var galiba. O yüzden birkaç saattir çalışıyoruz. Birazcık delirmiş durumdayız. <laughs> Çünkü gerçekten birazcık sıkıldık ve yorulduk açıkçası. O yüzden biraz sonra görüşürüz. Arkadaşım pek bilmiyor ne olduğunu şimdi. You don't know what's going on, but it's fine. I'm just telling you what we've been doing.
Sure.
Ama bunun ismi de Erika. Toplam 3 tane arkadaşım var. İsmi Erika. O yüzden öyle. Erika.
I heard my name. I'm just gonna go with it.
Bu videoyu burada bırakacağım. Umarım beğendiniz bu vlogu. Unutmayın takip etmeyi, abone olmayı ve hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Just say hoşça kal.
Oh, shika.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Окей.